Leyla yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Leyla ve Civan ayrılmasın diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. Leyla dizisi son bölümde şok olduğumuz gelişmeler yaşandı. Nur hamile olduğunu açıkladı. Bu durum evde bomba etkisi yarattı. Nur bu durumu bir süre kendine kalkan olarak kullanacak. Leyla ise intikamdan gözleri kör olmuş durumda. Leyla kısa süre içerisinde Civan'ı kaybedecek. Çünkü Civan artık yaşadıklarına dayanamayacak ve Leyla'dan ayrılacak. Leyla o zaman geri adım atacak ve Civan'ı geri kazanmak için bazı tavizler verecek. Fakat Nur bu fırsatı değerlendirmesini çok iyi bilecek. Çünkü Nur, Civan'ı artık Leyla'ya karşı savaşında kullanacak. Civan bu durumun farkına varamayacak. Bu yüzden Nur işleri yolunda götürecek. Nur planını öyle zekice yürütecek ki Leyla çaresiz kalacak. Leyla ne yaparsa yapsın, Nur'a karşı yenilecek. Bu durum Leyla'yı çaresiz bırakacak. Dizimize kısa süre içerisinde sürpriz bir isim daha dahil olacak. Bu kişi Leyla'nın bazı sırlarını da beraberinde getirecek. Yani anlayacağınız Leyla ve Nur savaşında şok olacağımız gelişmeler yaşanmaya başlayacak. Leyla dizisi analiz videomuz bu kadar. Yeni analiz videomuz kısa sürede karşınızda olacak. Hoşça kalın.